Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Merhaba canlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Evet, bakın gördünüz mü? Şurada yalnızım hissediyorsunuz arkadaşlar. Bakın yalnız kaldım, yalnızım hissediyorsunuz arkadaşlar. Bir arkanıza bakın bir. Arkanızda o kadar yer ettiğiniz, arkadaşlık yaptığınız dostlarınız var. Yani bunları görmezden geldiğiniz bir <clears throat> ortamdasınız şu anda arkadaşlar. Geçmişe bakın, geçmişe mazi değil bakın, çok yakın bir arkanız çevirirseniz yolunuzu bulacak gibi duruyorsunuz. Evet arkadaşlar, niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına olsun diyorum arkadaşlar. Dileğiniz de tutmuş. Bakalım bugün fincanınızda neler var. Evet arkadaşlar, bakın burada yarım kalmış, tam bitmemiş bir yarım kalmış bir aşklar var. Bakın kalp, yarım kalp gördünüz mü? Yani burada bekleyişte olan bir insan görüyorum. Evet arkadaşlar, kalbiniz yarım burada, bakın siz buradasınız, karşı taraf da burada bekliyor sanki arkadaşlar. Yani bir cesaretsizlik var gibi de duruyor. Sanki bir yanlışlıklar olmuş duruyor. Bakın yarım kalbin üstünde iki insan var. Yani siz belki onun hayatında bir üçüncü bir insan görmüş olabilirsiniz. Ya da almış olabilir. Bundan haberiniz var gibi. Karşı tarafta bunu nasıl telafi edeceğin durumda çok düşünceli hali var. Yani zannetti sizin buna karşı hiç hisleriniz yok, duygusun, duygunuz yok. Sanki onun da bir hayatına bir başlangıç yapmış olarak gözüküyor. Bakın burada yüzük var. Sanki bir evlilikle evlenmiş gitmiş olabilir. Bakın biri tanıştırmış bir erkek aracıyla biriyle tanışıyor, evlenmiş gitmiş. Burada da bir çift var. Bakın şu aralar gördünüz mü? Aralarda baya bir he, görüntü var. Kavga görüntü gibi çıkmış. Ev burada, bunlar da ikisi iki ayrı yerde gibi yani. Yuva kurmuşlar ama ki aynı bir çatı altında değiller arkadaşlar. Sürekli böyle kavga görüntü, bunu öğreneceksiniz. Bir taraftan üzüleceksiniz çünkü beklemediğiniz, yani kimseye böyle mutsuzluk beklemediğiniz, yani içinizden hiçbirine bir kın tutan bir insan değilsiniz. Evet, burada at var. Atın yanında da bakın kaplumbağa var. Yan yana çıkmış. At mor attır, kaplumbağa da yuvadır, geleceğinizi kurmaktır. Bakın burada bir insan elini şöyle gösteriyor. Bak bu taraf şunu görüyor. Yani avucunda sanki bir şey vermeye de çalışıyor olabilir size.
Evet, yedi rakamı var. yedi rakamının altta bakın şu yedi rakamıya bak diye bir işaret var arkadaşlar. Bakın burada iki insan el sıkışma var aynı çatı altında. Ufak çıkmış ama aynı çatı altında el sıkışma var. Yani işvereniniz olabilir. İş ortamı olabilir arkadaşlar. Sanki bir işe yeni bir imza atma durumu olabilir. Bir başlangıç. Burada devlet dairesine gelip gitme işiniz var. Bakın iki yere uğruyorsunuz sanki. Arkadaşlar bakın sırada duran insanlar var. Evet. <clears throat> İki yere uğruyorsunuz bakın. Burada da gittiğiniz yerde bakın bir kadınla tanışabilirsiniz. Gördünüz mü? İki kadın kafa kafaya vermiş konuşuyorlar arkadaşlar. Hem işiniz bitiyor hem orada bir arkadaşlık başlangıcı diyebilirim. Evet arkadaşlar, uzun zamandır da gidip geldiğiniz bir ortam. Oraya zaten alışkın gibi duruyorsunuz. Evet, devlet kapısı olarak çıkmış. Evet, şurada bakın, şuradan şu sudan zıplayan bir arslan var. Yani o kadar şeylere bakın. Arslan burcusunuzdur. Yükseklere bakıyorsunuzdur. Evet, yüksek her şeyi dört dörtlük istiyorsunuz ama karşı tarafta biraz <clears throat> sizin istediğiniz gibi gitmeyen bir şey var arkadaşlar. Karşınızda bir ilişki olabilir. Arslan burcundan birinden beklentiniz vardır ama biraz üzgün kalıyor olabilirsiniz. Çünkü karşıdan istediğiniz hıslar, yani duygular varsa yani karşı taraf onu göstermiyor da olabilir arkadaşlar. Çünkü bakın burada bu insanın altında bir sürü problemler var çıkmış. Bakın burada T harfi L var. İki tane yaşlı insan yan yana oturmuş. Bakın onlarla uğraşma durumu var. Burada küçük gemi var. Geminin içinde kendisi duruyor. Arkada duran var. Dik duruyor ama arkasında bir o kadar duranlar var arkadaşlar. Ama ki sanki destek vermeden de duruyor gibi çıkmış. Bu kendi başaracak mı? Evet, başaracak ama sizin de ileride gönlünüzü alacak gibi duruyor arkadaşlar. Bakın yollar var. İnce uzun sanki, gördünüz mü? Yani git gel git gel bir yollar bu. Her zaman gittiğiniz geldiğiniz bir yol diyebilirim. Evet, kapınızı kapattığınız biri var arkadaşlar. Bakın kapınıza dikiliyor. Gördünüz mü burada? Kapınıza dikiliyor. Bakın beyaz kocaman bir güvercin. Evet, bir barışma teklifi gelebilir. Barışma teklifi gelir. Aranızda mesafe varsa şu an konuşuyorsunuz başka bir şehirler arası başka bir yerdeyse bu insan size bakın gelişi var. Deveni gördünüz mü? Güvercinin arkasında deve var. Evet, şurada N harfi var kocaman. N harfinin önünde spor ayakkabı var. Evet arkadaşlar, N harfi, T harfi. Bunlar N harfi yani spor ayakkabı olmasa arkadaşlar böyle gezmen, gezmeye seven, eğlenceli biriyle de bir tanışma durumunuz olacak arkadaşlar. Evet, yanında T, N harfi çıkmış arkadaşlar. Bunları elinde de telefon var. Sanki bunları kadın olarak görüyorum.
Sürekli telefonla yani konuşan birileri olarak çıkmış. Yani ağzıyla yürümüyor arkadaşlar. E, ayaklarıyla yürümüyor arkadaşlar. Sanki ağzıyla yürüyor diyebilirim. Böyle bir durum var. Evet, üç rakamı var arkadaşlar. Bakın üç rakamı var. Burada kilit var. Bakın kilitlenmiş ama kilidi yanında bakın. Her an bir şeyleri öğreneceksiniz. Her an bir şey öğreneceksiniz. Bir insanın maskesini düşürebilirsiniz. Bakın biraz uğraşın arkadaşlar. Biraz çabalayın. Pes etmeyin. Evet, burada bakın kayak gibi burada duran bir, ha, küçük biri de olabilir. Bu siz de olabilirsiniz. Bakın ayağınıza paten, sanki kaymaya gidebilirsiniz. Burada çocuklar da var. Bakın oynuyorlar arkadaşlar. Bir kayak yeri gibi görüyorum. Evet, güzel bir gelişme, manzara bembeyaz çıkmış arkadaşlar. Sanki orada biraz çocuklarla beraber eğleneceksiniz. Evet, S harfi var arkadaşlar. S harfi, R harfi var. Arkadaşlar bu iş ortamı olabilir. Yani sürekli gördüğünüz bir ortam var. Burada S harfi, R harfi çıkmış. Adında soyadında olabilir. Bu insan sizin bakın size uymaya çalışıyor olabilir. Şaşırıyorsunuzdur. Evet, bir baktınız sportif giyiniyor, bir baktınız böyle kıyafet tarzına uyum sağlamaya çalışıyor. Bir bakıyorsunuz aynı uyumda, aynı kıyafettesiniz karşı tarafla, böyle bir durum var. Buna şaşırıyor olabilirsiniz. Çünkü karşı tarafta sizin burcunuzda olarak çıkmış. Gayet olumlu, yani bir şeyler olursa çok olumlu bir çift olacağız diyen de böyle kafada düşünce var arkadaşlar. Bu insan da size açılma durumu olacak. Böyle bakarsam arkadaşlar yedi var, on bir rakamı var. Önümüzdeki ayı yedisi on birinde bir de şeye teklif, teklif edebilir, bir daveti olabilir bu insanı. Yani belki bir iş, iş çıkışı bir kahve içsek şöyle böyle. Ben de hemen reddetmeyin diyorum. Çünkü bunun da bayağı bir içinde yani beslediği sevgi uzun zamandan bir yana arkadaşlar bakın çok zaman olmuş. Yani bir sene bile geçmiş olabilir. Bakın yani sizinle her yola yürüyebilecek bir insan diyebilirim. Sizin için bakın istikamet bile değiştirebilir. Yaşam ortamını değiştirebilir. Yani size uyum sağlayacak biri diyebilirim. Yani hayatınızı değiştirebilir. Evet, burada da bir insan var. <clears throat> Bakın ağzını kocaman açmış konuşuyor. Arkasında böyle sakladığı bir hediyeyle geliyor. Evet arkadaşlar, geçmişte kırmış, üzmüş, dağıtmış biri olarak görüyorum. Çünkü o kadar da sıkılmışsınız ki sırtınızı çevirmişsiniz. Bu insan da böyle boş boş konuşan biri olarak da <clears throat> Görüyorsunuz ama bu insan gelince mutlu oluyorsunuz. Siz mutlu değil de bakın bu insanın omuzuna çıkmış küçük bir kız çocuğu görüyorum. Evet. Sırtında yüküyle geliyor arkadaşlar. Sanki başka bir ülkeden de geliyor olabilir. Bakın burada uçak çıkmış. Evet. Burada bir insan var. Bakın saçı havalı havalı duruyor. Önünden havalı havalı. Evet arkadaşlar, bu insandan da bakın burada arkada duran insandan da görüşme var. Burada bir kızı bekliyor sanki arkadaşlar. Uzun zamandır özlediği birini bekliyor arkadaşlar. Yanlışlık yapmış olabilir, hata yapmış olabilir. Şu anda kara kara düşünen de biri var burada arkadaşlar. Bir şans isteyecek bir insan görüyorum burada. Sürekli de oturuyor. Evet, burada görüyor musunuz? Kalabalık bir ortam arkadaşlar. altı var. Altının yanında bir balık var. üç var. otuz altı olabilir. otuz altı yaşlarda olabilirsiniz. Evet. Burada görüyor musunuz? Şöyle gidişte bakın arkadaşlar. Sanki burada oturan da bir insan oturuyor sanki. Evet, burada da balık var. Bu en sonda da bir buket çiçek duruyor sanki arkadaşlar. Yani olumsuz düşündüğünüz bir şeyleri olumluya çevirebilirsiniz tatlı dilinizle. Çünkü burada dua eden bir kadının da desteği var gibi gibi çıkmış. Bakın burada beş yıldız var. Çok özlem duyduğunuz, sevdiğiniz biriyle bir kavuşma var. Evet, V harfi çıkmış arkadaşlar. V harfinde de bakın bir insan elini kaldırarak konuşuyor. Dur diyor artık. Dur, ben konuşacağım, sen dinle der gibi. Arkadaşlar bu siz de olabilirsiniz artık. Her zamanki gibi dur diyebilirsiniz. Artık sizi durduruyorsa bu insan, artık siz bunu durduracak gibi gibi haliniz var. Evet arkadaşlar, burada bakın kökünden sağlam bir ağaç var. Evet, ildizi sağlam arkadaşlar. Yani şöyle bakarsanız, evet burada gördünüz mü, dedelerinizden kalan bir şeyler var arkadaşlar. Bakın geyik var. Su içen bir geyik yavrusu görüyorum. Burada oturan bir insan var. Evet arkadaşlar, öyle bir yüksek e, statüsü olabilir. Yüksek bir iş olabilir arkadaşlar. Bu insan size karşı bir duyguları var da siz ona karşı diyordursunuz. Yani bunun duyguları yani o kadar da ciddi değildir yani. Böyle bir durum var bakın. Ama bu insan sizin burada bakın gemide gidiyorsunuz sanki. Gördünüz mü? Geminin içindesiniz arkadaşlar. Mutluluğu verebilecek biri. Ama siz bunu hayatınıza alarken bakın başkası da ağlayarak kalıyor, elini uzatarak. Siz bu insana bir şans verirken arkada biri de kalıyor. Sanki V harfi var, C var. Kocaman C çıkmış. Evet, ağzını açan bakan bir insan var. Şaşarak kaldı yani. Hiç beklemiyordu. Bir küskünlük oldu. Hemen de bir yol çizmiş gibi haliniz var burada. Evet.
Böyle bakarak kalan biri çıkmış arkadaşlar. Evet, şöyle bakarsam kocaman dört rakamı var. V harfi A var, R var arkadaşlar. Bakın şurada beyaz bir araba var. Bir araba alma durumunuz olabilir. Beyaz arabayla bir gezme durumunuz olabilir. Evet, bu beyaz arabayla gezme durumunuz çok güzel geçecek sanki. Evet. Evet arkadaşlar, burada da ufak bir araba çıkmış. Beyaz bu da. Bakın iki tane böyle yan yana bir araba gidiş geliş var. Şurada da uçak yolculuğu, yani uçakla bir yere gitme niyetiniz varsa sanki şimdiden bir şeyler alıyorsunuz. Sanki bir bilet ayırdırma durumunuz olabilir arkadaşlar. Evet, gidiş geliş bir biletinizi ayarlar gibi haliniz var. Evet arkadaşlar, bakalım tabağınızda ne çıkacak arkadaşlar. Niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğim olsun, bütün kolektif hayrına olsun diyorum. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Evet. Kendinizi o kadar şu an çember içinde hissediyor olabilirsiniz. Engellenmiş gibi arkadaşlar. İsterseniz bu çemberden çıkabilirsiniz de. Ama ailem için diye katıldığınız bir iş olabilir. Bir mecbur çalışmak zorunda olduğunuz bir işiniz olabilir arkadaşlar. Bu çember içindesiniz. Gördünüz mü? Evet, burada da sanki bir aile, yuva gibi arkadaşlar. Kalabalıklar ama sürekli de evin içinde sanki gözüküyor ama bir kadın çıkıp sürekli dışarılara çıkan bir kadın var. M harfi çıkmış. Evet arkadaşlar, bu kadın da sürekli dışarılarda ama sanki çalışıyor mu? Yok. Sanki böyle gezer gibi çıkmış arkadaşlar. Yani belki alışveriş yapıp geliyordur, böyle bir durum var. Evet, burada iki üç insan yan yana oturmuşlar. Bakın bir üçüncü bir insanı kendine çekmeye çalışıyor. Yani üç arkadaş bir işe başlamış, dördüncü insan çekmeye çalışıyor. Sanki kuyudan çıkarmaya çalışıyor arkadaşlar ama bu da kendi yolunda, yani her şeyden memnun olan da biri. Yani olduğu halinden memnun birini görüyorum. Evet arkadaşlar, şurada bakın K harfi var. K harfi çıkmış. R var, F var. Evet, burada kavuşma var arkadaşlar. Bakın adamla kız bir yan yana dans eder gibi ama adam bayağı boylu uzun çıkmış arkadaşlar. Boyu uzun. Kız bayağı ufak, böyle dans eden bir çift var. Evet, hakkınızda hayırlısı olsun diyorum arkadaşlar. Bakın başka neler var. Burada bir köpeğiniz var. Güzel bir köpek oturuyor arkadaşlar. Evet, denize yürüyen kocaman kaplumbağanız var arkadaşlar. Evet, bu sene sizin sananız olacak sanki. Bakın iki insanın kavuşması var. Köpek dostlukla başlayan iki bir çift kavuşması görüyorum arkadaşlar. Evet, dans eden insanlar var. G harfi var. G harfinin kafasında iki insan var sanki. Ama bakın son anda doğru bir karara varacak gibi duruyor. M harfi görüyorum. M harfinden de iki vakit içinde güzel gelişmeler var.